Biraz geç netledi de.
<laughs> Kar var, sucuğumuz var dolapta, ekmeğimiz var. Ne yapacağız? Koşa koşa elinde sucuk ekmekle kara gidenler gibi biz de aynı şeyi yapacağız.
Hanımın canı biraz sucuk ekmek çekmişti. Gereğini yapmaya gidiyoruz.
Ya niye şu hanıma atıyorsun suçu? Senin canın istemedi mi? Terbiyesiz adam. <laughs> Hadi gidelim. Yalnız bir şey diyeceğim. Bu karın yüksekliği epey var. Ben şimdi çizmelerle ona girersem hep çizmemin içi kar. Heh, Aykan'ın diz kapağında benim belime <laughs> kadar falan gelir herhalde.
Benim tam sınır. Gidiyorum ben.
Dur bekle, ben böyle gidemem. Bak bir tut. Aynı senin bastığın yere basacağım şimdi. Bak şimdi. Benim hep çizmemin içinde dolar. Çok güzel bir fikrim var ama bunun için.
Heh.
İki dakika beni bekler misiniz?
Hadi bekliyoruz, gel.
Allah.
Kapat git. O ne lan?
Mükemmel bir senin şey dalgıç, ya dalgıç diyorum ya. Hani suya çamura giderken giydiğim var ya.
<laughs> Ama senin boyuna geliyor.
Ama kar da benim boyuma geliyor. Ne yapayım?
<laughs>
Belime kadar yağmış. Ama şey, bunu bir yere kıstırmam lazım. Şimdi.
Şey mi yapsak? Küpelerine mi taksan acaba? <laughs>
Terbiyesiz adam. Mükemmel değil mi fikrim? Biraz takdir edilesi doğrusu. <laughs>
Hadi gidelim.
O sucuk ekmek yenecek.
Bu arada gerçekten yürüyüşümü gör.
Dur bir test edeyim mi Aykan?
Evet.
Çok iyi lan.
Hiç ıslanmıyorsun. Yürü bakayım, aç yola. Bir dakika. Al bakalım.
Ver bakayım.
Bayat ekmeğimizi.
Ya, tazeleyeceğiz onu.
Hadi yürü.
Allah dur.
Aç yola, aç hancı.
Gidiyorum. Ter.
Bana bak, adım adım değil ha. Aça aça gideceksin.
Tamam mı? O iş bende.
Hadi.
Yanlış anlaşılmasın, çizmeden çıkıyor.
Hadi.
Aa, bir şey düş. Aykan!
Ha.
Şuraya <laughs> kuru et düştü.
Nereye?
Şuraya bir yere bak.
<laughs> Buraya mi düştü?
<laughs> Ha?
<laughs> Aferin.
Biraz soğuk geçiriyor yalnız. Hayatım boyunca daha önce hiç bu kadar bir kara denk gelmemişti.
Sallıyorum.
Anam! Lamba da gitti galiba. Az kar yağıyormuş gibi. Ha, nasıl açacaksın şimdi onu? <laughs> Gerçekten çözüm deyince de sen.
Bir şey söyleyeceğim. Arabada tripod var.
Araba, aa, araba yok.
Ben ama onu çözmek için yanıma bir şey aldım.
Ne aldın? Allah aşkına. Ya her yerden çıkıyor bu ya. Her delikten.
Yanıma iki şey aldım.
İkili double hava üfürgeci. Aykan üfleme bana, çok soğuk. Açacak mı sence?
İkili saldırırsan bence bu işi başarabiliriz.
Dur bakayım. Dur.
Çok kar var ama.
Evet ya, bence olmayacak ama hadi bakalım.
Bu yandan yapsak. Oğlum benim içime girdi ki. Benim hep içime girdi.
Hayat kısa boylular için çok zor. Cehennem. Çok da bir işe yaramıyor Aykan.
Moralim bozuldu.
Donmuş çünkü.
Ellerim değil mi?
Hayır. <laughs> Eller zaten dondu da. Tripod çekeriz, boş ver.
Yapacak bir şey yok. Ama nasıl gideceğiz buradan? Sen yolu aç.
Ben...
Yolu aç.
<laughs> Dur.
Hadi aç yolu. <laughs>
Ya ben de bir metre insanım. Benim açacağım yoldan ne olacak?
Hadi yürü.
Şey, bu...
Bir o da hiç salon yürü.
<laughs>
Fulden.
Heh.
Başlayacağım sucuğuna, ekmeğine. <laughs> Ellerim kıpkırmızı oldu. Yürü.
Tamam, yolun yarısını geldik Aykan'da ya.
Oğlum daha geldik ama yemeğe gelmedik. Hazır değil yemek.
<laughs> Hadi bak, yiyince teşekkür... Allah! Teşekkür edeceksin bana. Bir şeyler var burada, dikkat et bak.
Şeyi alamadı. Virajı alamadı.
<laughs> Evet, gerçekten burada daha az yağmış Aykan.
Dedim ya ağaç var üstümüzde. Bu arada ağaçtan arada löpçük löpçük şeyler düşüyor.
Evet. Löpçük. Bence ne yapalım biliyor musun?
Heh.
Şurada yakalım.
Nerede?
Burada.
Aşağı inmeyelim mi?
İnmeyelim, orası çok karlı.
Öyle mi?
Ok, Aykan. Karın bak, yüksekliğine bak. Bu ne?
<laughs> Hadi sana keçi sucuğu yedireceğim ama bu karda.
Oha. Hadi yiyelim. Ellerin donmadan. Aa, bayağı kolay oldu ha. Peki bir şey soracağım.
Heh.
Eldiven diye bir şey var. Hani şu bizim asla kullanmadığımız.
Hadi ben kullanmıyorum. Sen niye kullanmıyorsun?
Çünkü unutuyorum. Hah, masamız da okey.
Heh.
Şuraya bak, tabure boyunda kar ya. Yap. Yiyor.
Ben mangal almaya...
Bir yandan da karı yiyor ya, üşümemiş gibi.
Ben mangal almaya gidiyorum. Nereden gitsem?
Hadi ben şunları koyayım.
Şuradan gideyim. Oha!
Dur gitme, gel ben alırım, gel.
Burada çok.
Tamam gel sen. İyi.
Düşeceğim ki. Oo.
Bak ben çekmezken düşme.
Ay.
Ya ben açayım dedim sana.
Hep girdi biliyor musun?
Selvi boyumla giymişim şeylerimi.
Hı.
Hep içine kar girdi ki.
Hep girdi vallahi.
Kotunu çizmenin dışına koyacaktım. Hiç bilmiyorsun.
Yok ki sığmıyor. Bacaklarım büyük.
Bunları da.
Şunu da yapalım.
Hava o kadar soğuk ki. Gideyim de asla içime kar sızdırmayan çizmelerimle odun alayım.
Onlar benim çizmelerim.
Şu an kimde?
Şu an sana vermiş olabilirim.
Şu an ben zekamı kullandım. Pratik zekamla asla içime kar sokmadan bütün günümü geçirebiliyorum. Sen de zekanı kullansaydın, sen de geçirseydin.
<laughs> Gel buraya Zeko.
Aykan'ı mayolarla kara, kara atlamaya ikna etmeye çalışıyorum. Ama o her ay çaya giren insan nedense kara atlamaya ikna olmuyor. Nedense çok soğuk, çok üşürüm. Vay efendim hasta olurum, burnum akar.
Ya galiba üşüdümle Aykan aynı cümle içinde kullanıldı az önce.
Böyle şey. Ya.
Buna kimse inanmaz.
<laughs>
Ya ben artık bunu kanıtladığımı düşünüyorum.
Buz gibi havada kar üstünde ne işimiz var? Buz gibi havada sucuk ekmekle ne işimiz var? Allah! Bugünü düşmeden geçirebilir miyim acaba? Ben pek umutlu değilim ama yüzde yüz düşeceğim ben çünkü bugün. Küçücük boyla kar üstünde hareket etmek çok zor. Ve hayatımda hiç böyle bir tecrübem yok. Hiç böyle kalçama kadar bir karda yürümüşlüğüm yok. Başardım. Başardım! Gel bakayım.
Adeta bir sanat filmi ya. Şabaniye vardı, hatırlıyor musun? Şabaniye miydi o?
Benim içimden böyle Nuri Bilge Ceylan falan geçerken senin içinden Şabaniye geçmesi.
Hanımlarımızdaki kültür farkı.
<laughs> Nerede yakacağız ateşi?
Burada yakarız.
Telimiz bu mu? <laughs> Mangal teli.
He? Telimiz o.
Ne yapacağız şimdi? Aşamalar ne?
Aşamalar şöyle.
Onun üzerinde mi yakacağız ateşi?
Hayır, bunun üzerinde odunları küçülteceğiz.
Ha. Ha. Bir an dedim ağaç üstünde ateş mi yakacağız? Bu... Şöyle koysam ne olur? Bence hiçbir şey olmaz.
Bence yangın çıkmaz. Vuruyorum.
Yapıştır.
Küçük zaten ya.
Tek elle bir de bak ya, havalara da bak.
Olunacak lan bu. Anında nazar şov.
Maşallah maşallah.
Alam.
Gerçekten nerede yakacağız? Gene bütün dünyanın yükü Fulden'in omuzlarında.
Aynen öyle.
Kar ezme görevi verildi bana.
Kulağım çınlıyor bu arada şu an. İçinden bir sövüyor mu aynı zamanda?
Yok. <laughs> Niye söyleyeyim, yanımdasın.
Ha, yüzüne söverim diyor.
<laughs> Hayır tabii ki de yani. Bu videoda muhtemelen sürekli olarak ikimiz de yapacağız. Çünkü soğuk. Kaç derece? Aykan bak. Görünüyor mu acaba? Eksi iki derece.
Yalnız millet doğaya gider. Bilmem nerelere gider. Arabalarla böyle bilmem ne. Biz bahçeye çıkıp karda. Bu arada bize geçen kim ne yazdı? Bir takipçimiz yazdı. Ben böyle çok düşününce böyle oluyor. Bir takipçimiz yazdı. Şey yazdı. Şahsi basmalık karı.
<laughs> Aynen.
Fulle anlatsın, ben anlatamadım.
Geçen gün bir tane takipçimiz şöyle bir şey yazdı. Şahsi kara sahipsiniz.
Ya.
Şahsi karınız var ve sizden başka kimse o kara basmıyor, ezmiyor.
Aynen öyle.
Lan dedik, doğru.
Yani bir köy dolusu sadece bizim basacağımız kar var.
Evet ya, çok enteresan. Hiç o açıdan bakmamıştık. Sonra bunun üzerine biraz düşünüp konuşunca vay be dedik ya. Ne büyük lüks. Ne yapacaksın onu Aykan? Ana, ana.
Oğlum.
Kalıp ki o.
Bak iki kar yağmış, gördün mü?
İki kar yağmış.
Allah aşkına ne yapıyorsun şu an, mağara adamı gibi hareketler.
<laughs>
<laughs>
Masa yaptım.
Oha!
Altı.
Buza bak.
Altı buz.
Buz tutmuş.
Ne dersin, o buzlarımızı biraz eritelim mi Fulden aramızdaki buzları?
Aramızdaki buzları öyleli diyorsun.
Hı.
Allah.
Daha ne güzel olur ki.
Ateşi ben yakayım mı?
Ateşi yak tabii.
Aşkın ateşi yakarmış ateşi.
Aşkın aşkın diye ağlayacaksın.
Aşkın aşkın diye mi?
Sümük var mı buramda? Şuramda biraz sümüğüm akıyor gibi.
Parmağında bir şey var ama sümük mü o?
Yok değil.
Hah. Ateş yakmanın bazı ince kuralları vardır.
Ha.
Ama sizin hayatta pek bir işinize yaramayacağı için ben bunları anlatmayacağım. <laughs> Şöyle, şöyle ve şöyle.
<laughs>
Çırasız var ya, hiçbir ateşi yakamıyorum ben.
Ne yapıyorsun öyle odun mu yakılır?
Nasıl yani?
Şu çıranın birini ben alayım mı?
Yanmayan çakmağı getirmişsin bana.
Tamam tamam aynen kanka.
Oğlum bu yanmıyor.
Tamam tamam tamam.
Yanmıyor. Gaz sesi bile yok.
Tamam. Sen şu çakmakla yak. Yanmayan çakmağa bak.
Ben de yanmadı ama.
Yanmayan çakmağa bakar mısın? Mordor'un ateşini yakıyor, yanmayan çakmak deniyor.
Hep böyle olur zaten. Siz denersiniz denersiniz olmaz.
Hı.
Sonra şunu yapsana diye verirsiniz fıt diye olur.
Hı.
Gıcık oluyorum o şeye. Ne oldu, yakamadın mı çıranı?
<laughs> Yakacağım çıranı ben.
Heh.
Bomboş bunlar odunlar duruyor orada. Nasıl yanacak bunlar?
Ya bir yansın da dizeriz. Bak sönüyor. Şşş.
Çok kötü dizdin çünkü. Ya sen elin hamuruyla benim işime karışma.
Ya bir kere.
Çünkü hamur benim işim.
Pem Pembe bardak listeme girmek üzere. Benim bir tane listem var <laughs> arkadaşlar. Köyde bunun adı pembe bardak listesi.
Köydeki e, insanlar biraz daha ataerkil düzenle yaşadığı için ben kimseyi kırmadan kibar kibar anlatacağım.
Tabii.
Ve ezelden beri böyle alıştıkları için bazen söylemlerinde ataerkil söylemlerde bulunabiliyorlar. Yani kadını biraz daha aşağı, erkeği biraz daha yukarı koyabiliyorlar. Fulden de kendi kendine bir pasif direniş örneği başlatmış. Gelenlere pembe, yani mesela bir yerde duymuş, demiş ki işte kadın onu yapar mı, kadının eline yakışır mı diye bir söz duyuyor birinden. Buraya yazıyor hafızasına.
Heh.
Sonra aradan bir ay geçiyor, o adama pembe bardakla çay kahve ikram ediyor.
Aynen, mesela geliyor bize çay veya kahve vereceğim. Tak hemen pembe bardakla yapıştırıyorum servisimi.
Ama kimse bilmiyor bunu. Sadece Fulden'in kendi içindeki pasif direnişi yani.
Aynen. Benim kendimi rahatlatma şeklim. Çünkü o insanlar böyle doğmuş, büyümüş, yetişmiş. Ben onları bir değiştiremem yani. Ama bu benim kendimi rahatlatma şeklim. Pembe bardak listem var benim. Aykan da az önce oraya girdi.
Hayır, şaka yaptım ben.
<laughs> Şaka yaptım.
O ne işim var benim orada?
Evet, Aykan hayatımda gördüğüm kadınlara en çok değer veren insanlardan birisidir.
Kadınlar çiçektir diye.
<laughs> Bence şansını zorluyorsun.
<laughs> Pembe bardakta bir çay olsa şu an çok... Çay?
Aa, suyu unuttuk.
Çay getir hadi be.
Ne yapacağım ben şimdi? Sıcak su mu getireyim yani?
Sıcak suyla sallama çay bile olur. Şurada sıcak sıcak bir çay içsek.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Hı, evimizin yanında olmanın nimet...
Çayı getirdim ben. <laughs> Suyu getirmedim.
Evimizin yanında olmanın nimetlerinden faydalanmasak mı?
Ne yapıyorsun ya?
Dur bak şimdi ben halledeceğim onu.
Ya şimdiye yanmıştı benim ateşim. Böyle böyle.
Şşş, sakın.
Peki bir şey soracağım. Sence senin çıkarman mı daha kolay, benimki mi?
Neyi? Seninki fıt diye çıkıyor buradan.
Doğru. Ben gidiyorum o zaman, suyu getireyim. Sıcak suyu.
Hadi.
Çok zor hayat.
Ben de o ara ateşi yakayım. Su gelsin, devam ediyoruz. Hayattan şu an çok keyif alıyorum.
Gerçekten şu karlı havada sucuktan daha çok ihtiyacım olan şeyin çay olduğunu yeni anladım.
Yalnız benim intoleransım var, ben içemiyorum ya.
Sucuğa da intoleransım var.
Keçi sucuğu yiyeceğim.
Keçi sucuğu. <laughs> Aykan bir tek keçi eti tüketebiliyor normal şartlar. Yani tüketmesi gerekiyor.
Yalnız Mordor'un ateşini gördün mü sen? Kar çok hızlandı bu arada.
Aferin, ateşi güzel yakmışsın. Önce?
Fulden.
Heh.
Biz evin yanındayız. Ev burada.
Ha.
Niye güğümde sallama çay içiyoruz?
Ya şimdi soğukta demlemek çok zor olur. İçeride de demlemek açıkçası aklıma gelmedi.
Tam bu noktaya müthiş bir sallama çay reklamı gitmez miydi?
<laughs> Ama yok.
Bak markalar sesleniyorum. Tam buraya müthiş bir sallama çay reklamı giderdi bak.
Bir de bak ne oluyor biliyor musunuz? Biz çay içmeyi seviyoruz ama kalkıp doldurmaya üşeniyoruz.
Dur şimdi reklam almadık. Biz <laughs> reklam boş neye boş boşuna reklam yapıyorsun? Fulden mi?
Emmi.
İstiyor mu çay döken mi?
Dök bakayım.
Ha?
Dök beyaz kardı içine.
Sallama ama.
Sallama mallama. İçeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Anam rüzgar çıktı.
Sen ne diyorsun? Daha dur.
Ya bak şimdi kamera arkasını size çok göstermek istiyorum şu anda. Bak şu tipteyim. Şöyle bir şey. <laughs> Şekil var mı ya? Böyle çekiyorum arkadan. Aa saçlarım bayağı. Aa kar çok artmış ya.
Hani kara yatacaktın?
Yatacağım. Göreceksiniz.
<laughs>
Giyeceğim. Şortla kara yatacağım.
Bizim sincapın evini gördün mü sen?
Aa. Son bari acık.
Şu biraz daha olsun, çay içip geliyoruz. Geçtim sucuğa.
Geçeyim artık.
Bak ateşim sönmüş.
Acıktık.
Şimdi size bunun nimetlerinden faydalanacağım bak. Nasıl ama? Hemen ateş aynı halinde bak. Nasıl?
Mal senin malın gibi pazarlamıyor musun?
Mal benim malım, para verdim aldım.
Allah. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Soğuk elle sucuk kesmek çok zor. otuz üç yaşımda hayata dair çok garip zorluklar öğreniyorum. <laughs> Allah.
<laughs> Elini kesme ha. Ev şurası ha.
Na Ne?
Ev şurası.
<laughs> Neyse bir gün buraya mutfak yaparsak.
Yapacağız ne bu yaz yapılıyor. Mutfak sürecimizi takip etmek isteyenler Instagram aykanhurma ve Fulden Darama hesaplarını takip edebilirler.
Neden darama peki?
Ya bu çok zor bir soru değil. Bence biraz düşünerek bulabilirsiniz.
Aa, bunu o kadar çok soruyorlar ki. Neden darama biliyor musunuz? Çünkü ben Instagram'ı beş yüz yıl önce öyle açmıştım ve değiştirmedim. Bu kadar. Buna istinaden ha kardeş misiniz, arkadaş mısınız, evli misiniz, değil misiniz?
Kardeş misiniz diyen var.
Çok fazla böyle soru geliyor. Tamamen üşengeçlik. Öyle açtım öyle kaldı.
Zaten artık mavi tiklisin.
Evet zaten değiştiremem.
Seviyoruz bu hayatı biliyor musun? Yani evde tavada da yapabilirdik ama <laughs> bahçede yapmak istedik.
Bahçede çok üşüyüp acılar eşliğinde. Ay bak coslamaya başladı Aykan.
Teknolojiden faydalanın, faydalanın.
Of of of. Çok güzel kokuyor.
Sen şimdi ekmek keseceksin.
Tamam hemen kesiyorum. Bıçağı çok hızlı bir tane alabilir miyim? Çok hızlı.
Çok hızlı al.
Tam yarım mı yapayım?
Yarım yarım. Biraz yam yaktım bazı yerleri.
Al.
Çok hızlı dedin, hiç hızlı olmadın.
Şimdi ekmeği ona basacağız değil mi böyle?
Basayım ver.
Ver. Ay al. Aykan şu an hayatın on üzerinden kaç?
Benim mi?
Evet.
üç falan.
üç mü?
Sen yapıp ben yiyor olsaydım <laughs> yedi.
Gel yer değiştirelim.
Ama ben yapıyorum, sen yiyorsun.
Gel yer, yer değiştirelim.
Asla. Hanımın canı çekmiş ya. Kı- kıyar mıyız hanıma?
Olsun, ben de beyimin hayatının on üzerinden on olması için attım o imzayı.
Gel! Gel!
Kaç para? Yarım sucuk ekmek.
Bir tanesi düştü. Şu bedava.
Hayda yenir ya.
Yanur. Omega beş.
Be, şu bedava. <laughs> Düşen bedava mı?
Ya biz de para kazanma esnafız yani abicim.
O zaman çaktırmadan içine koyacağım. Bedava bedava demeyeceğim.
Esnaflıkta dürüst olacaksınız. Bıçak sallamayayım. Esnaflıkta dürüst olacaksınız. Öyle yok.
Aslan be. Aslan be.
Bir tane kömür karası.
Diğerlerinin ismi yok mu? <laughs> De- devam eder diye bekliyordum ama.
Yalnız niye malzemeden çalıyoruz da az sucuklu yiyoruz ben anlamadım.
Keseyim mi diğerini?
Neden? Çünkü neredeyiz biz?
Neredeyiz? Evin hemen yanı başında mı demek istedin?
Hı hı. Bak maşa almamışız. Tel almamışız. E, bir tane sucuk gene gitti. Bedavamız ikiye çıktı.
Şu an zaten karmar yağıyor, temizlenir bana. <laughs> Habire ıslanıyor.
Ya üç oldu.
Aa ama.
Ama bıçakla çevirmeye çalışıyorum burada.
Ekmeği şuraya koysan nasıl olur?
Ee, zaten yapacak şey, yapacağım şeyleri söyleyince ben. Mutlu musun? Oldu mu istediğin? Ha?
Oldu.
Sen onu söyle bana. Bu ekmek niye iki parça? Normalde iki parça olmaması lazım bu ekmeklerin.
Onu sen ye, o bölünmüşü ben yerim.
Ben de alıyorum bunları.
Hadi bakalım. <laughs>
Biraz çatırarsa.
Ya bir şey olmaz, közlü mözlü yersin. Aman ha.
Aman ha işte aman ha.
Ben yapayım mı? Adeta sanki buna ayrılmış bir yer. O sucuk için ayrılmış ekmeğin orası.
Burası için, orası için yaratılmış.
Orası için yaratılmış.
Ayaklarım çok üşüyor. Seninki biraz yandı.
Ay! Aa, bir tane gittim. Hijyen, hijyen. Şey oluyor yemek videolarında. Ben o zaman girişiyorum.
Yanı verdim bana.
E sen yanık seviyorsun. Bu sıcak değil ki Aykan.
Hı? En iyisi olmuş mu? Onu söyle. Çok iyi olmuş mu?
Çok iyi olmuş. Ellerine sağlık.
Çok mu iyi?
Çok iyi.
Hiç bu kadar güzel ekmek yememiştim.
Şu an benim hayatım on üzerinden on. Biraz üşümek dışında. Onu da çözeriz.
Ya bir şey olmaz ya. Evde soba yanıyor.
Aynen. O, onun rahatlığı var zaten. Sen ne diyorsun sucuğa?
Güzel.
Bu kadar mı?
Çok güzel.
Aha. Nargile gibisin şu an.
Ekmeği azıcık yaban hayvanlarla ısıtmasın değil mi? Soğukta.
Çok güzel.
Sümük var mı?
Ne var mı? Senin ağzın büyük ya, tek elinle yiyebiliyorsun. Benim şu ağzım da büyük.
Hayır, elim büyük diye yiyebiliyorum. Hı, ne alakası var?
Şimdi ben ağzım küçük olduğu için bunu sıkıştırmam lazım. İki elimle ki ağzıma sığsın. Bu çok
Arkadaşlar bazen böyle inanarak saçmalayan birini duydunuz mu hiç? <laughs> Bak bu o. Nasıl inanarak saçmalıyor değil mi?
ayıp, çok ayıp. Kulaklarım benim kepçe değil mi bu kadar rüzgar alıyor acaba?
Sallanalım mı?
<laughs> Nerede sallanacağız? Sallanamayız ki orada.
Salıncakta ha. Ha?
<laughs> Sallanalım dedi, salıncağa bakın.
Ben gidiyorum.
Gerçek mi? Dur. Anam.
<laughs>
İyi misin? <laughs> Düşmeden bunu yapabilecek misin? Oo.
Evet deli çocuk.
Ama hemen eve gireceksek atlayacağım.
Bunları alıp gireriz.
Alıp gireceğiz.
Hadi sobanın yanına gideriz hadi.
Atlıyorum. Hazır mısınız?
Evet. <laughs>
Hayır hayır Aykan. Ha! Gömüldüm, kalkamıyorum. <laughs> Yardım et. Sırtım mırtım hep kar oldu. Ha! <laughs> Yuvarlanıp gidiyoruz. Hadi mi?
Hadi kalk. Başarabilirsin. Hadi.
Aa!
Hadi al ekipmanları sobanın yanına koş.
İçim çok kar. Koş mu?
Koş. Yani koşma, sağlıklı. Yavaş yavaş bir şey başımıza bir şey gelmeden. Bir de bunu bikiniyle yapacakmış.
Keyifli. Ay ay ay.
Ha yaparsın.
Yapacağım ki göreceksin.
Yürü bakalım kış uykusu.
Ha?
Ah, odun var mı acaba evde? O nasıl lan? O ne öyle?
Ne nasıl lan? Ne?
Kara bak.
Boyun bükmüş.
Bu nasıl duruyor bunlar böyle?
Aa.
Yanındakine de bak.
Baston gibi duruyor.
Oğlum aa. Ana.
Artık nasıl soğuksa.
Hadi yürü. Oğlum yamuk kar nasıl duruyor ya? Fulde.
He?
Nasıl gidiyor?
Soğuk.
Hadi yürü sobanın yanına.
Şey önce sen geç de benim çıkarmam biraz zaman alıyor biliyor musun? Ellerin tutmuyor ki.
Çok müşkül durumdayım şu an. Aykan arkada hadi hadi diyor. Aa, bunun içine de kar girmiş. Soba, sobanın yanına sobanın.
Hadi sobanın yanına hadi hadi. Terliklerini giy. Size sobanın güzelliğini göstereceğim. Hızlı bir sobanın güzelliğini gösteriyorum size. İçerisi kaç derece bak. Hoppa. Nem uyarı veriyor yalnız ha Fulden.
Evet, sobalı evin şeyi yapacak bir şey yok. Elimdeki renk değişimine bakın. Sıcakta kalan yerler beyaz.
<laughs> Uçları kırmızı.
Uçları kıpkırmızı.
Sobanın çok çok da yakından yaklaştırma ama. Doydun mu şimdi? Oldu mu istediğin sucuk ekmek?
Doydum ama çok üşüdüm ya. Bir daha karda sucuk ekmek istemeyeceğim.
Ne isteyeceğim?
Hiçbir şey istemeyeceğim. Maksimum beş dakika kahve içip gir. Evet.
Doydun mu?
Doyduk, üşüdük, keyifli vakit geçirdik.
Ya.
O
Yok. <laughs> Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, videoyu arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Biz biraz ısınalım. Kendinize çok iyi bakın. <laughs>